Herkese merhabalar. Ben Sami Kırkuşu cinayetinde Sibel Yılmaz'ın eski sevgilisiyim. Sami Kırkuşu olayında adımın geçmesini istemedim. Bu yüzden konuşmuyordum. Ama artık susmak istemiyorum. Çünkü Sami daha yeni öldü sayılır. Daha günler oldu. Herkes konuşuyor, herkes bir şeyler anlatıyor ama benim bildiklerimi hiç kimse bilmiyor. O yüzden bugün çıkıp her şeyi kendi ağzımdan anlatmak istedim. Belki bu söylediklerim birilerinin işine yaramaz ama ben içimde tutmak istemiyorum. Çünkü bu olayın böyle kapatılmasını da istemiyorum. Ben Sibel Yılmaz'ın eski sevgilisiyim. Yıllardır değil ama uzun bir süre birlikteydik. Ayrıldıktan sonra aramızdaki bağ tamamen kopmadı. Ara ara görüşüyorduk, konuşuyorduk. O beni arardı işte, ben onu arardım ama hiçbir zaman tamamen ilişkimiz bitmemişti. Sibel'in Sami ile tanıştığını öğrendiğimde biraz şaşırdım, hatta üzülmüştüm yani. Çünkü karakter olarak hiç birbirlerine uygun değillerdi. Ama ben karışmadım. Sonuçta benimle bir ilişki bitmişti. O da kendi hayatına bakıyordu. Ben de artık karışmayayım dedim. Ama yine de bazı şeyleri bana anlatıyordu. İşte Sami'nin içkiyi çok kaçırdığı zamanlar olduğunu, bazı günler agresifleştiğini söylüyordu. Tam olarak neler yaşadılar bilmiyorum ama Sibel'in sesinden, konuşmasından rahatsız olduğunu hissediyordum. Hani bir şey söyleyip isteyip söylemeyen bir insan olur ya, öyle konuşuyordu yani. Olay günü ilgili ise benim içim en çok da burada rahat etmedi. Çünkü o gün bana mesaj attı. Çok uzun değildi. Sadece kötü şeyler oluyor dedi. Ben de ne olduğunu sordum ama pek detay vermedi. Hatta sakin ol, eve geçince anlatırsın dedim. Ama bir daha cevap gelmedi. Sonra gece bir anda Sami'nin falan kaybolduğu konuşulmaya başlanınca içime bir sıkıntı oturdu. Çünkü Sibel'in o günkü hali normal değildi. Ses tonu, yazış tarzı falan. Hani insanı tedirgin eden bir şeyler olur ya, tam da öyleydi yani. Ertesi gün Sibel'i aradım ama telefonu açmadı. Hani birkaç saat sonra bana döndü. Telefonla konuşurken sesi titriyordu. Her şey karıştı, bilmiyorum nasıl oldu gibi bir şeyler söyledi. Ne demek istiyorsun dediğimde ise konuyu kapattı. Sonra anlatacağım dedi. Yani o gün yaşananların içinde bir şey var ama bana açık açık söylemedi. Benim hissettiğim şey şu: o gün belki olaylar kontrolden çıktı. Belki Sibel bir şey saklıyor. Belki de şoktan dolayı tam hatırlamıyor ama bir şey olduğu çok belli. Sonra Müge Anlı'ya çıkınca ben de mecbur programı izledim. Çünkü Sibel'in orada ne söyleyeceğini merak ettim. Olayı orada izlerken daha da kafam karıştı. Çünkü bazı anlattıkları bana daha önce de söylediği şeylerle uyuşmuyordu. Ya o gün bana ya yalan söyledi ya da programda tam doğruyu söylemedi. Ama her halükarda bir tutarsızlık vardı. Zaten ben yıllarca beraber olduğum birinin ses tonundan bile anlarım. Bir şey sakladığını hissediyorum. Programda anladığı, ağladığı yerlerde bile bana Çok içten gelmiyor açıkçası. Sanki bir şey baskı altında söylüyormuş gibi falan hissettim. Bakın ben hani hiç kimseyi suçlamak için konuşmuyorum ama artık her şeyi içimde tutamıyorum. Çünkü olay çok taze. Sami daha yeni toprağa girdi. İnsanların kafasında hala cevabı olmayan bir sürü soru var. Bir insan durup dururken oradan oraya sürüklenmez. O gün falezlere gitmelerinin bir nedeni olmalı. Sibel o gün bana sadece işte kafa dağıtmaya çıktık dedi ama o söz bile bana hiç normal gelmedi. Çünkü Sibel öyle falezlerde gezen bir insan değildi. Yıllarca hani beraber olduk, hani gezdik, eğlendik. Bir kere bile öyle bir yere gittiğimizi hatırlamıyorum. Demek ki başka bir şeyler vardı. Ya tartıştılar ya da başka bir olay döndü. Belki de Sami'nin evi oraya yakındı, orayı tercih ettiler, bilmiyorum. İşte ben bugün burada çıkıp konuşuyorsam tek bir nedeni var. İçim rahat etmiyor. Çünkü benim bildiğim şeyler, duyduğum şeyler hiç bu kadar basit bir durum olmadığını gösteriyor. Sibel'in o günkü panik hali, bana attığı o kısa mesaj, sonra telefonu kapatması falan, bunların hepsi bir araya gelince insanın aklına bin tane soru geliyor. Kimse beni dinlemek zorunda değil ama en azından kendi tarafımdan gördüğüm her şeyi anlatmak istedim. Çünkü belki bir yerlerde bu söylediklerim bir parçanın yerine oturmasına yardım eder diye düşündüm. Sonuç olarak benim anlatacaklarım bu kadar. Ne biliyorsam zaten olduğu gibi söyledim. Bir şey de eklemedim, süslemedim. Bu olayın bir an önce tamamen çözülmesini isterim. Çünkü bu haliyle kimsenin içine sinmiyor. Sibel'in de artık çıkıp tam olarak ne olduğunu anlatması gerekiyor. Olayın üstünden daha günler geçti. İnsanlar şokta ve herkesin acısı taze. Umarım gerçekler bir an önce ortaya çıkar ve herkes rahatlar diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.